Efendim e, çünkü adam şöyle diyor. Ezan sizin için ne ifade eder diye, ne ifade eder diye sorduklarında bizim için bir şey ifade etmez diyor. Vakit yok ki ezan olsun. Mantığı anlıyor musun?
Ezan zamanı.
Namazda olmayınca öyle okunuyor herhalde.
Namaz namazda olmayınca zaten diyor peygamber zamanında da yoktu ezan mezan ya yok diyor onlar diyor. Ömer zamanında bir çıkmış bir şey diyor adam. Çok ilmi konuştu şu anda. Sana bir şeyler böyle sıktı ya. Çok ilmi konuştu. Halbuki meşhur hadisedir bu ezanın şeyi. Ee, Abdullah İbni Zeyd Hazretleri'nin şeyidir bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri Mekke'den Medine'ye hicret etmişti ya. E, Mescid-i Nebevi kurulmuştu. Mescid, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri namaz kılıyor. Ama şu anda şey yok. Yani ezan yok şu anda. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri namaz kılıyordu. Bir takım sahabeler e, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri cemaat yapmak istiyorlardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri o vaktin namazını kılmak istiyorlardı. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bazen kılmış oluyordu. Üzülüyorlardı ondan sonra kaçırdıkları için. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile cemaati kaçırdıkları için. Namaz kaçırmıyorlar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile cemaat olmak istiyorlar. Yani onunla birlikte namaz kılmak istiyorlar. Onu kaçırdım diye üzülüyorlar. Ee, bazıları da şöyle yapmaya başladı. Ee, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ile birlikte cemaat yapmak benim için dünyadaki her şeyden eftaldir dedi. Adam otura gitti, Mescid-i Nebevi'de oturuyor. İşinden gücünden alıp kalmaya başladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunun üzerine sahabesine istişare yaptı. Peki soruyorum, ma yentiku anil heva in huve illa vahyun yuha. O nefsi hevasından iş yapmaz. Ne yaparsa ne konuşursa vahidir. Diyor mu Allah Zülcelal ayet-i şeriflerinde buyuruyor mu?
Evet.
E niye gidip sahabesine soruyor şimdi?
Çünkü istişare emrediliyor.
Ve şavirhum fil emri. İşlerinde onlara danış. Feyze azamte, bir kere azmettiğin vakit fetevekkel alallah. O da Allah Zülcelal'in emri olduğu için yani gidip soruyor. Dur ben şöyle sorayım da bakalım ne çıkarsa değil. Allah Zülcelal emrediyor git sor diye zaten. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri sahabesine danıştı. Zaten sahabesine danışınca meşhur, hani birçok bu hadisin farklı kaynağını da görürsünüz bu yüzden. Hani bir kaynakta da olmaz çünkü sahabeye soruyor ya komple. Bilinen olay oluyor ondan sonra. Meşhur olmasa da sizin için. Yani üç beş kişi arasında meşhurdur aslında. İlk Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri istişare yaptı. Şöyle dediler. İlk gün bir şeye bağlayamadılar. Bir kısmı dedi ki ey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ateş yakalım. Ee, bir kısmı dedi ki e, efendim boru öttürelim. Bir kısmı dedi çan çalalım. Allah Resulü, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunları kabul etti mi?
Hayır.
Hayır.
Sebebi
Benzerlikleri bazı.
aynen Allah Hazretleri e, ve la terkenu ilellezine zalimü.
Yani
Sakın zalimlere meyl, meyletmeyin. Fetemessekümün nar. Yoksa ateş size de dokunur diyor. Nasıl beğensin? Ateş yakmak mecusilerin adeti. Boru üflemek e, Yahudilerin adeti. Çan çalmak Hristiyanların adeti.
Hristiyan.
Nasıl benzesin? İlk gün bir şeye bağlanmadı. Herkes evine dağıldı. Bak milletin ne kadar aklının burada olduğunu düşün bak. Bir de sizin aklınızın nerelerde olduğunu düşünün. Ee, Abdullah İbni Zeyd Hazretleri rüyasında görüyor.
Bak kafanın nerede olduğunu düşün bak.
Adama bildiğin vahiy iner gibi yani.
Aslında vahiy iniyor.
Yani.
Allah Hazretleri gö- e, git niye onlara istişare et diyor. Hani istişare et diyen kim? O rüyayı gösteren kim?
Yani.
Zaten rüya vahiyden bir cüzdür.
Yani bak o da bir hadis. kırk altı cüzünden bir cüzdür. O da ayrı bir hadis. Ama bu kişiyi ilgilendirir rüya. Bak şimdi dur geleceğim. Abdullah İbni Zeyd Hazretleri rüyasında gördü. Ey Allah'ın Resulü, sabahta anlatmaya geldi. Ey Allah'ın Resulü, rüyamda bir çan gördüm. Şunu alayım da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine bu olur mu acaba diye sorayım diye düşünürken birisi bana böyle bir telkin verdi ey Allah'ın Resulü. Şu anda bilmiş olduğunuz ezan var ya. Bunu alacağına bunları de. Bu ondan daha hayırlıdır dedi. Bildiğiniz ezanı telkin etti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine geldi. Rüyasını anlattı Abdullah İbni Zeyd Hazretleri. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurdu? Bu rüya haktır. Bak onlara danış Allah Resulü Hazretleri buyurdu. Azmettiğinde de Allah Resulü Hazretleri'ne tevekkül et. Şu anda Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri azmediyor bak. Hani karar veriyor bir şeye. Şimdi tevekkül ediyor. Ama dedi sen bunu Abdullah İbni Zeyd Hazretlerine, sen bunu Bilal Habeşi'ye e, öğret aynen bu şekilde. O okusun. Hem onun boyu daha uzun hem de sesi daha gür. Hani daha iyi duyulur. İlk defa Bilal Habeşi ezan okuyor şu anda. Şeyde hani Bilal Habeşi'ye öğretti Abdullah İbni Zeyd Hazretleri. Bilal Habeşi ilk defa ezan okuyor. İlk defa ezan duyuyor insanlar. Çarşıda, pazarda. Ne oldu? Ee, Hazreti Ömer orada çarşıda tabi. Ezanı duydu. Koştur koştur geliyor çarşıdan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Ama nasıl geliyor? Bir geliş var, kan ter içinde. Ha, nefes nefese yani. E Allah'ın Resulü dedi, ben bu rüyayı zaten e, görmüştüm de size söyleyememiştim dedi. Hani denk gelmedi, kısmet olmadı, nasip olmadı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Allah Resulü Hazretleri işi sağlamlaştırdı. Demek ki yani rızası bu yöndeymiş. Bunu iyice anlamış olduk. Peki da, daha demin dediğim gibi rüyadan delil olur mu?
Olur.
Olmaz. İslam'da rüya, rüya delil midir? Kur'an, sünnet, icma rüya mı? Öyle bir delil olur mu? Anlatabiliyor muyum? Rüyadan delil olmaz. Rüya kişiyi bağlar değil mi? Mesela ben bir rüya gördüm desem İslam'ın şartı sekizmiş. Olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi? Bunun bağlayıcı olması için ne gerekir? Bir, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin teyit etmesi gerekir değil mi? Allah Resulü Hazretleri teyit ediyor mu? Allah Resulü Hazretleri şey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri e, onaylıyor. Allah Resulü Hazretleri teyit ediyor. Nasıl? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin onayladığını gördük zaten değil mi?
Evet.
Peki Allah Resulü Hazretleri teyit ediyor mu? Yakalarsınız bunu, bilirsiniz lan. Cuma'ya gitmiyorsunuz mu? Boş boş baktınız. O kadar boş bakıyorsunuz ki. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri teyit ederse işte o rüya artık senin için delil kabul edilir. Şey Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri onaylar, Allah Resulü Hazretleri de teyit ederse o artık e, senin için hüküm bildirir değil mi? Bir şey bildirir senin için. Senin bir bağlayıcı özelliği var. Ya eyyühellezine amenü buyurmuyor mu Allah Resulü Hazretleri? Ey iman edenler! İze nüdiye lis-salate min yevmil cumati. Cuma vakti olduğunda namaza çağrıldığınızda Allah Resulü Hazretleri teyit ediyor mu şu anda?
Evet.
E çağrıldığınızda diyor. Nasıl çağırıyor müezzin? Islık mı çalıyor, öpücük mü atıyor? Nasıl çağırıyor bu adam?
Ezan okuyor.
Şey.
E, e Allah Resulü Hazretleri'nin teyidi var mı? E bitti şu anda. Ömer zamanında çıkmış, Peygamber zamanında. Bu ne?
Kaşla göz arasında gitti. Ezanı da yedik. İyi gidiyoruz değil mi?
Ezan da gitti.
Pırıl pırıl tertemiz temizliyoruz şu anda. Ee, <clears throat> bu arada şöyle bir durum var. Ezan İslam şiarıdır. Değil mi? İslam şiarı ne demek? Oğlum o kadar boş bakmayın lan.
Sadece İslam'a ait olan.
Evet, İslam şiarı alameti farikası, yani ayırıcı özelliği demek. Yani mesela siz çok önemli adamlarsınız. F B I, C I A, Mossad sizin peşinizde, tamam mı? Kaçırdılar, götürdüler yabancı bir ülkeye. Ee, orada uzaktan bir ezan duyuyorsunuz. Hangi ülkede, hani bir İslam'la alakalı, ulan acaba Müslüman ülkesine mi götürdüler diye yorarsınız değil mi o ezanı duyduğunuz vakit? İslam'a yorarsınız. Çan çalsaydı derdin ki acaba nereye götürdüler? İtalya'da mıyız? Bilmem nerede miyiz? Bak düş düşünürsün hani. Hristiyanların olduğu bir yerde miyiz? Ezan nedir? İslam şiarıdır. Allah Zülcelal ne buyuruyor? Men yuazim şiairallah fe inneha min takval kulub. Kim Allah Zülcelal'in şiarlarına hürmet ederse bu kalplerin takvasındandır. Gitti ezan da gitti kaşla göz arasında, fark ettiniz mi?